Herkes kendi çorbasından içsin. <laughs> Bilmiyor ya.
Ha.
Koşuyor koşuyor cep tarafını atlıyor, suyun içinde devam ediyor falan filan. Araplara ev kiralamış gibi oldu.
Ya, bu ünlülük durumuyla başa çıkmak zorluyor mu zaman?
Ben mi aşırı ünlüyüm?
Ne kaç yani? <laughs> Aşırı aşırı ünlüsün.
Aa, ay senelerce seviştiler.
<laughs>
<laughs> Böyle olmalı program ya.
Peki Cem Yılmaz bir Ata Demirer filminde oynar mı? Herkese merhaba. Ne Olursan Ol Rahat Ol'un yeni bölümünde konuğumuz bence Türkiye serbest rahatlatma şampiyonu. Çünkü onun en gergin insanımızı bile rahatla... Bir dakika.
Bence bunları da kullan.
Kullanacağım.
Yo, bence şu an devam edelim bakalım yani.
<laughs> Tamam tamam okey tamam.
Bak rahatlattım.
Oh işte ben de bundan bahsediyordum.
Efendim benden bahsedecektim. Ben Ata Demirer.
<laughs> Tabii ki abi.
Sibel Arna'yla daha önce on dokuz yıl önce röportaj yapmıştık.
<laughs> Dur bir dakika. Şu girişi yapayım.
Tabii o zaman kameralar yoktu.
Yoktu gazeteciydim ben sonradanmıştır.
Bence devam ya.
Gazetecilik mi kaldı? Evet şunu diyordum.
Evet, böyle güzel.
En gergin insanımız bile bir pamuğa çevirme süren üç dakikayı aşmıyor. Bunu e, Ata Demirer olarak da yapıyorsun. Evet, Cengiz Sezen olarak, Zekeriya Taştan olarak, Hüseyin Badem olarak, Volkan Sütçü olarak daha nice kurgusal karakterle de sen hepimizi çok rahatlatıyorsun. Hoş geldin.
Kurgusal, hoş bulduk. Kurgusal ve yaşayan.
<laughs> Evet.
Nerede? Her yerde.
Hele bir şarkı söylüyorsun.
Evet.
Ee, orada da gerçekten inanılmaz derecede hem yer yer.
Mesleğimi yapıyorum Sibel'cim, mesleğimi yapıyorum.
Evet.
Ben de rahatlamak için denizi tercih ediyorum.
Evet, senin de en rahatladığın yer neresi diye herkes biliyor.
Benim de rahatladığım yer deniz.
Adan var senin artık. Bozcaada senin.
Ee... <laughs> Bozca Ata.
<laughs> Bozca Ata.
<laughs> Değil mi?
Adı tabii Sinan girdi ya Cihangir bir aralar.
Oralara gelmiş. Evet.
Burası da Bozca Ata.
Aa, yok.
<laughs>
Vallahi ben yirmi sene önce bana e, benim buradaki mülki hakkım neyse aynen o şekilde devam ediyor.
Dur.
Hiç öyle emlak emlak alan falan filan öyle bir insan değilim.
Zannediyorlar ki adayı aldın gerçekten.
Biz dost alıyoruz Sibel.
Ee, biz insan biriktiriyoruz.
Bize insan lazım.
<laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En güzelini yapıyorum. Bana ne araziden, arabadan.
Kesinlikle.
Yalnızken ne yapayım? Arabayı mı yiyeyim? Alo, bana insan lazım.
Ay.
Çok seviyorum ben denizi. Deniz benim için e, iyileştirici bir şey. Yani zaten vardır ya, talasa terapi derler hani, yani deniz terapisi, e, su terapisi.
Evet.
Yani koskoca Ronaldo bile havuzda iyileşti yani. Deniz, <laughs> çünkü adelesini yırtmıştı ama aman olsa ne olacak?
Ama onun adası var, değil mi? <laughs>
<laughs> Adele yırtıldı yani. Efendime söyleyeyim. Yani denizin öyle bir etkisi var hakikaten yani böyle, böyle sinir içerisinde suya girerim. Bir saat sonra hiçbir şey kalmaz ve neşeli çıkarım.
Hı hı. Evet.
Çıkın, çıktığımda da hani ben ne yapacağım diye çıkarım. Hani kahvemi içeceğim şimdi. Bir tane sigaramı üfleyeceğim.
Hı hı. Sıradaki.
Tabii canım, neyse yani. Anlatabiliyor muyum? Yani benim güne iyi başlamak için suya her türlü girmem gerekiyor benim.
Anlıyorum. Evet ama en sıcak.
Kışın biraz zorlanıyorum. Onun yerine kışın yürüyüş koyuyorum onun yerine yani. Yürümeyi de çok severim yani.
Hmm.
Uzun yürüyüşler.
Peki. Tekne on dokuz yıl önce geldiğimde bir küçük orfozum vardı.
Hı hı.
Şimdi tekne burada değil. O yüzden de teknede yapamıyoruz.
Hı hı.
Çok güzel bir Yalova restoranda yapıyoruz bu röportajımızı.
Hı hı. Evet. Burası tekne gibi, denizin dibi.
Evet, doğru.
Evet.
Ee, tekne Küçük Orfoz vardı o zamanlar. Büyük Orfoz alındı mı?
Şu an Köheylan var.
<chuckles> Öyle mi?
Köheylan'ı tanıyorsunuz aslında.
Hı.
Olanlar Oldu filminde kullandığım tekne.
Hı hı.
on senedir o var. E, aynı model. O da bir Trandil.
Hı hı. Hı hı.
E, şu an Bodrum'da. Buraya getirmedim.
Hı hı.
E, çünkü Trandil'in çünkü benim, bende hikayesi bambaşka.
Neden Trandil?
Trandiller e, altı bin yıllık eski bir forma, bir form.
Hı.
Yani Ege ve Akdeniz'deki yük taşıyan ve o işte Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın hikayesindeki süngerciliği yaptıran süngerciler, süngercilerin teknesi.
Hı hı.
Teknik olarak şöyle söyleyebilirim. Viking teknesiyle benzer.
Hı hı.
İki başı birdir, yani başı ve kıçı birdir.
Hı hı.
Eni boyunun üçte olan demek Yunanca.
Hı. Trandil.
Tri, Triena oradan geliyor yani.
Hı.
Triena, Trandila oradan geliyor.
Hı hı.
Ee, Ege Denizi'nin dalgalarına en mukavemetli. Efendim eski Türkçeyle en uygun.
<chuckles>
Karpuz dilimini atarsın suya, böyle böyle sallanır batmaz ya, kıyıya kadar vurur.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte Trandil de öyle bir teknedir.
Şahane.
Yelken seviyoruz ondan biraz.
Hı hı.
E, lüks bir tekne değil.
Hı hı.
Yani çok e, ekonomik, yani e, şartlı şartlarda çok rahat sahip olunabilecek bir tekne.
Hı hı.
E, zaten şu an Bodrum'da yaşayan ustası da çok az kaldı.
Hı hı.
Klasik tekne, yani Bodrum'un öz be öz denizcilerinin, süngercilerinin, balıkçılarının kullandığı ve onların aralarından çıkan büyük ustaların yaptığı bir tekne.
Hı.
Bir de ben tabii Aksona Mehmet, yaşayan son süngerci, büyük reis.
Hı.
Onun çırağıyım, onun arkadaşıyım, onun kardeşiyim.
Ne?
E, o aldı bana o tekneyi, yani o seçti, ismini de o koydu.
Hı.
Dedim ki neden Küheylan dedim.
Küheylan.
E, dedi ki Köroğlu'nun gıratı dedi, dağlarda neyse dedi, bu da senin denizlerdeki atın olacak dedi.
Oy.
Öyle deyince tabii kıymeti daha da bir arttı.
Arttı.
Fakat tabii hani bir günde değiştirebiliriz.
Ağlattı.
Çünkü yıllar geçiyor, yaş ilerliyor anam.
Hı hı.
on dokuz yıl diyorsun.
<chuckles> Vallahi geri sayıyorsun.
İhtiyaçlar, ihtiyaçlar farklı, farklılaşıyor.
Maşallah ya, bu nasıl güzel. <chuckles> Hı hı.
Belki bir gün Trandil'i daha sevecek bir insana verip başka bir maceraya da atılabiliriz.
Hı. Hı. Bir yerlerde gözün var galiba. Gözüne kestirdiğin bir şeyler.
Bir yerlerde gözüm yok da şartlar değişiyor.
Hı.
Yani hayattaki şartlar değişiyor. Şimdi Trandil teknesini iki üç kişi olmadan kullanamazsın.
Hı.
Ama insan mesela e, yalnız yok, yalnız da kalmak isteyebilirsin.
Manitasını alıp. Hı hı. Hı hı.
Teknede hani çalışan birini istemeyip tamamen yalnız kalmak isteyebilirsin.
Hı hı. Doğru.
O zaman bazı zevklerinden feragat edersin. Yani boyutu küçültürsün. on beş on yedi metre bir tekne değil de dokuz buçuk on metre bir tekne yaparsın.
Hı hı.
Ufak bir tekne yaparsın.
Hı hı.
Kimseye ihtiyacın olmaz. Dersin ki zaten ben otuz yıldır denizde yaşadığımı yaşadım. Bundan sonra da şu biçimde yaşayayım denizi dersin. O yüzden yani.
Anlıyorum. Evet, en sıcak havalarda gelmişiz. Yanık havalar.
Hı hı.
Şıpır şıpır terlememiz o yüzden efendim. Ee, Bozcaada rüzgarıyla meşhur.
Yanık hava, evet.
Yılın kaç günü rüzgarlı dedin?
Yani yılın iki yüz seksen günü falan rahat rüzgarlıdır.
Hı hı.
E, Lodos'larda bazen burası limanlık gibi olur. Şu an hafif hafif meltem esmeye başladı, bu saatlerde eser.
Hı hı.
Çok meşhurdur yani bizim rüzgarımız.
Hı hı.
Çünkü Çanakkale Boğazı'nın hemen ağzındayız. Karadeniz'den kurtulup gelen rüzgarlar Gökhan Abur vardı değil mi? Çok severim.
<laughs>
Karadeniz'den kurtulan rüzgarlar Balkanlarla birleşip Edirne'nin e, sancak tarafından kuzey kuzey batı yer yer yıldız ve karayel ve Poyraz yönlü.
<chuckles> Darbe metni okur gibi.
Dalga boyu yarım ila bir buçuk metre. Bu rüzgarımız boldur, balığımız da boldur çünkü Çanakkale Boğazı sürekli bir e, balık akışı sağlar.
Hı hı.
Yani mesela on beş yirmi gün sonra palamut başlayacak.
O!
Sonra lüferler gelecek Ekim'e, Eylül'e doğru.
Hı hı.
Ee, oradan şimdi çıkıp gelen başka balıklar var.
Hı hı.
Mesela baharda kalkanlar e, çık- çıkmış oluyor.
Hı hı.
Nisan gibi yasağa başlıyor. E, şu an ahtapotların hepsi yasak yavruda.
Hıı.
Yani Boğaz'da, Boğaz'da...
Sen yılın kaç ayı buradasın? Oba.
Ben buranın köpeğiymişim değil mi?
<laughs>
Yüksek sese hiç tahammülüm yok. <laughs> Ben se- rahat ol muydu programın ismi? Tamam canım, içimden öyle geldi yani.
<laughs>
Havlayabilirim. Allah Allah ne var. Ay bir de sahibi yapmadığı için sahibine bakıp havlayan olur mu?
<chuckles> Sinirli sinirli. <laughs>
Hayır oğlum yapma. İkna edemezsin bir türlü, hala oraya doğru kafa gider. <laughs> Böyle olmalı program ya.
<laughs> Şahanesin, şahanesin.
Evet. Ne diyordu? Yılı kaç ne?
Ay ne diyordum vallahi kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Ha.
Evet. Nasıl bir rahatlık seninki diye soracaktım tamamen. Yani sen ya bana benim tanımım eğlenceli rahatsın sen. Takıntılı mısın?
Hayatım ben çok takıntılı, çok planlı, programlı ve e, işinde hiç de rahat olmayan bir insanım.
Hı hı. Hı. Hı hı. Evet.
Sadece benim şansım, hani bazen okuyorum Twitter'da, Instagram'da, buradan bizi seyreden arkadaşlara da söyleyeyim.
Hı.
Ata Demirer hayatı istiyoruz. Bu hayattan biz daha.
Heh, evet, heh.
Arkadaşlar ben onun için çok uzun yıllar mücadele ettim. Sağlığımı kaybetme noktasına kadar üç lira beş lira biriktirmek için. Benim en büyük şansım aslında ne istediğimi bilmek.
Hı hı.
Yani param vardır, yemeği bilmiyorsundur. Benim arabam bile yok.
Hı.
Benim bir tane küçük kırık teknem var. Bir tane de ufak bir zeytinliğim var burada.
<chuckles>
Ben yani öyle büyük şeylerden hoşlanmıyorum. Yani benim hayatımı yaşamak için benim tercihlerime okey demek gerekiyor.
Hı hı.
Ve mesela öyle zaman oluyor ki Necati abi yalvarıyor mesela. Gel bu yaz on beş gün yirmi gün turne yap, stand-up yap, bir şey yap.
Hı hı.
Ben diyorum ki hayatımda kaç tane yaz yaşayacağım? Bir tane Harbiye yapayım, diğerlerini yapmayayım diyorum.
Ne?
O parayı almıyorum. Şimdi bu parayı almayabiliyorsan Ata Demirer hayatı yaşayabilirsin. Ben onunla idare ediyorum bir şekilde yani.
Yaşayabilirsin. <chuckles> Harikasın. Peki bugün Fatih Altaylı demiş, Türkiye'de çok eğlenmek, eğlenmek ayıp bir şey gibi gösteriliyor.
Öyle.
Sen de yani eğlendiğin için ya da rahat yaşadığın için falan utandırılıyorsun.
Hiç anlamıyorum. Mesela Instagram'da ne işin var? Bekçi misin sen o zaman? Yani bir yemek, bir yaptığın bir makarnayı koyuyorsun.
Değil mi?
Aç var, tok var, makarna konur.
Ya.
Abi sen ne işin var o zaman Instagram'da? Yani sen e, siyasi tuttuğun partinin bayrağını sallamak için mi Instagram'dasın?
Bakma.
Twitter diye bir yer var.
Hı hı.
Geç oraya o zaman.
Evet. <chuckles>
Yani veyahut dans eden, oynayan, hoplayan bir insanın niye koyamayacakmışım ben onu story'me bilmem neye falan.
Hı hı. Evet.
Çok da takılmamak lazım. <laughs> Herkes de eğleniyormuş gibi yapıyor bu arada.
<chuckles>
O da başka da.
Tabii.
<laughs> Ben en son en çok şeyi seviyorum.
Mış gibi.
Cep telefonuyla iskeleden atlayanlar oluyor ya.
Hı.
Hani cep telefonu da su geçirmiyor ya.
Ha.
Koşuyor koşuyor cep telefonu atlıyor, suyun içinde devam ediyor falan filan. Hani bir iki kere tamam da.
Çok fena.
Yani böyle Türkiye'nin muhtelif yerlerinde <laughs> sanki herkes aynı şeyi yapıyormuş gibi, eğleniyormuş gibi yapanlar da çok tabii.
Çok var. İştahlı bir adamsın. Seni tanıdığım ilk günden beri.
Evet. Ama tadımcıyım ben.
Evet.
Yani böyle herhangi bir şeyi de ya gittik abi iki tabak yedik falan. Bende yok öyle bir şey.
Yani yalnız yemeğe değil, e, hayata karşı da iştahtan bahsediyorum.
Hayata karşı çok açım, evet. Yani bu yazar olarak da birkaç tane yazarın aynı açlıkta olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. Bir tanesi Yaşar Kemal'di.
Kimler? Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Bir tanesi Nikos Kazancakis.
Allah rahmet eylesin. Hı hı.
Zorba da Grek.
Oh.
Yani o aslında ölümü çok fazla idrak etmek ve çok fazla düşünmek yaşamsal açlığı ve yaşadığın anın kıymetini artıran bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hayata anlam veren ölümdür ya. E, öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani zamanın kıymetini bilen insan daha güzel yaşıyor.
Kesinlikle. Ama
Hani anını yaşa, kendine iyi davran, tırnak içinde falan.
hı hı.
<laughs> Arkadaşlar nefes veriyoruz, alıyoruz falan. Oralara girmeyeceğim ama söyleyeceğim şey şu. Henry Miller da mesela bunlardan biri. Yani adam bir kaya anlatıyor. Kayayı ısırmak istediğini hissediyorsun yani.
Hı.
Yani kayadan sevgilisine geçiyor. Sevgilisini zambağa benzetiyor.
Of.
Oradan onun aralarındaki ayrılığı yılana benzetiyor falan. Yani Yaşar Kemal de böyle, Nikos Kazancakis de böyle. Benim için büyük adamlar yani.
Evet.
Henry Miller de böyle. Ben de onlardan biri.
Nereye?
Ben de genelde mermerleri görünce
<laughs> Kadın gelir aklıma.
ah kadın gelir, Bursalıyım, hamam gelir aklıma.
<laughs> Antep'in hamamları. Peki bu kilolar nasıl gitti be ya?
Aslında çok gitmedi yani, yarısından fazlası gitti ama yetti herhalde boyumuzun olduğu için.
Çok inanılmaz zayıf, fit, çok yakışıklı gözüküyorsun.
Evet. Canımsın.
Gözümü alamıyorum. Valla gözlerim falan parlıyor.
E yani elliyi geçince biraz sevdanın son vuruşu.
<laughs> Hayır, şöyle demeyelim.
<laughs> Yaşlı aslanın son intikamı.
<laughs> Hiç öyle demeyelim. Var mı bir yani özel bir metot?
Şöyle şimdi yok yok bak ben bunu anlatıyorum.
Ha.
Buradan da seyreden olursa belki işine yarar.
Ha. Hı.
Benim bir arkadaşım mide ameliyatı oldu. Dedim ki niye ekmek yemiyorsun dedim.
Hı.
Doktor yasaklı dedi. Oğlum dedim otuz kilo verdin.
Hı hı.
Mide ameliyatı da oldun. Ekmek yiyebilirsin dedim. Yok dedi, yersem geri alırım şimdi. E dedim ne yapıyorsun?
Hı hı.
Sabah kahvaltıda bir dilim yiyorum, öğlen akşam ekmek yemiyorum. E dedim bu ne kadar devam edecekmiş? Ömür boyu böyle olacakmış dedi.
Hı. Niye ameliyat oldun o zaman?
E ben dedim ki niye ameliyat oldun o zaman? E, falan dedi, ihtiyacım vardı dedi.
Hı.
Sonra dedim ki acaba dedim ameliyat olmadan ben bunu yapsam nasıl olur?
Hı hı.
Yaptığım şey şu, öğlen akşam ekmek yemedim.
Hı hı.
Günde de bir saat ya yüzdüm ya yürüdüm. Bu kadar.
Şahane.
Bu kadar, başka bir şey yapmadım. Bir de tabii pilavdır, makarnadır, onları böyle haftada bir falan.
Peki e, o zamanlar rakının üzerine yirmi sekiz bira rekoru vardı. Onlar devam ediyor.
Ay hiç bira içmem ben.
<laughs>
Gençliğimde çok kitap okudum. Avladım, neredesin, nerede?
Doydum.
Ben birayı çok milyonda bir içerim yani.
Ha.
Ben e, rakının üstüne belki bir iki kadeh viski içebilirim.
Eski.
Hı hı.
Hmm, anladım. Şahane.
Direkt label.
<laughs>
Teoman'a öyle söyledim. Teoman dedim çok hızlı içiyorsun Black Label'ı. Ben dedim öyle seviyorum moruk dedi. Aa dedim direkt label.
<laughs>
Aa, paramparça koptuk, çok eğlenmiştik.
Ay.
Şimdi börekçide karşılaşıyoruz, yaşlandık.
Aa.
<laughs> Yok artık.
Aa, aa, aa.
Vallahi ben hala gece hayatta karşılaşıyorum <laughs> diyorum ama.
Ertesi gün börekçiye gidiyor işte, karbonhidrat insan kendine getiriyor.
<laughs> Aztek'te falan görüyorum.
Tabii canım, Teoman başımızın tacı ya.
Çıkıyor hala. Evet. Kadınlar, ilişki, evlilik kitapları nasıl gidiyor?
Ne nasıl gidiyor? Evlendik, boşandık işte.
<laughs> Bence her canlı bir gün boşanmayı tadacaktır diyorum ben.
Ben boşum, yalnızım. Yalnızım, boşum.
<laughs> Arıyorum. Ada, kısmetini bekliyor musun? <laughs>
Allah verirse verir, ben aramıyorum.
Gerçekten belli bir yaştan sonra şimdi tamam on dokuz yıl geçti bak ben de kırk dört oldum, az buz değil.
Evet.
Hani hiç umudum yok benim artık yani aşk konusuna yok. Ya da olmaması daha iyi, tercihim bu yönde. Sen ne düşünüyorsun?
Hiç bilmiyorum ben bu işleri, gerçekten hiç anlamıyorum.
Evet.
İnsan sevmek istiyor tabii de.
Tabii.
Yani denk gelmeyince sevemiyorsun. Yani bir de galiba şöyle tuhaf bir çağa girdik biz.
Sevemiyorsun.
Her şey çok materyal, çok maddileşti yani fizik de öyle.
Hı hı. Evet.
Yani o arkadaş seçiyorsun, o Instagram'dan bilmem ne, herkes birbirini, herkes fiziğine göre değerlendiriyormuş gibi.
Kesinlikle.
Her şey dur daha iyisini bulurum falan gibi. O uygulamalar bilmem Tinder, Minder bir şeyler falan filan.
Hı hı. Evet.
Yani artık galiba çok zor ya artık.
Hı hı. Çok.
Aşk eski bir yalan. Adem'le Havva'dan kal.
Buradan kalan.
Ama belli mi olur?
İnşallah.
Belki gözleri asude, gözleri ahu,
Hı hı. <laughs>
kalbiyle seven bir kıza denk geliriz.
Ah inşallah, amin efendim. Peki senin rahatını ne kaçırır? Bu canını ne yakar?
Benim rahatımı kaba insanlar kaçırır.
Hı.
Kaba, haddini bilmeyen, ee, sosyopat, o tarz insanlar, ısrarcı, düşünmeden eyleme geçen.
Hadsizlik. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlardan canım sıkılır.
Gerçekten böyle hadsiz bir davranışla karşılaştığında, enayi yerine koyulduğunu hissettiğinde pisleşir misin?
Çok nadir.
Yani bir intikam duygusu içine girer mi?
Yok, çok nadir. Genelde ilişkiyi keserim.
Hı.
Yani iletişimi keserim.
Hayatından çıkartırsın.
Ee, bir şey söylememeye çalışırım. Genelde eğilimim odur.
Hı hı.
Yani ben ben kalkarım oradan. Yani bir şey söylememeye çalışırım çünkü zaten onu yaptan, yapan insana da bir şey söylenmez.
Hı hı.
Yani o zaten anlamayacak ki.
Bence de.
Boşu boşuna enerjim gidecek benim yani.
Aynen. Bursa Bülbülü Soundtrack ne güzel oldu ya Ata.
Hı hı.
Beyaz Zambaklar tamamen filmi de çok güzel oldu.
Filmi de çok güzel oldu ya.
Soundtrack da çok güzel oldu.
Evet.
Yani albümden bahsedeceğim. E, Beyaz Zambaklar bence tamamen bir kült. Yani bundan ya yüz yıl sonra da dinlenilecek.
Hı hı. Ay inşallah.
Yani bu Müslüm şarkıları gibi, Coşkun Sabah şarkıları gibi, Selami Şahin şarkıları gibi falan öyle bir eser oldu.
Hı hı.
Hani devamı gelecek mi? Yalnızca mesela yok, hayır, müzik üretiminin.
Filmin devamı yok. Başka bir film yaparsak müziklerini yapmak isteyebilirim yani bir kısmını.
Hepsi de filmle birlikte mi? Hı hı.
Taşkın abiyle beraber yaptık biz Beyaz Zambaklar şarkısını.
Hı hı.
Benim sözleri yazma hikayemi biliyor musun? Ben buraya e, filmi bitirmek üzereyken arabayla Bodrum'dan gelirken yolda domates biber satan bir teyzeden alışveriş yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Böyle saksıda beyaz zambaklar gördüm. Bunlar ne dedim? Beyaz zambaklar çocuğum dedi.
Hı.
Dedim çok güzelmiş al dedi.
Hı.
Onları da verdi bana.
Hı hı.
Getirdim arabaya attım.
Eve çekildim işte. Filmin son otuz dakikasını yazmaya çalışıyorum. Onlardan başka canlı yok evde yani.
Hımm.
Bir bağ evi düşün. Sadece zambaklar var. Böyle bakışıyoruz zambaklarla falan.
Hı hı.
Tam da o sahneyi yazacaktım yani. Kızla baş başa balıkçıya gittikleri sahne.
Hıı. Ah!
Sonra dedim ki sorsun kıza ne seviyorsun diye. Çünkü kadın bana dedi ki bunlar dedi yirmi yirmi beş gün sonra ölecek ama seneye yeni açar.
Hı.
Ömrü iki aydır falan gibi öyle bir takım bilgiler verdi bana.
Ay, çok güzel.
Ben de onu oraya monte ettim. Sonra bir müziği de geldi. Müziği hemen aradım Taşkın abi, yolladım ses kaydımı.
Hı hı.
Dedi ki bu olur gibi gözüküyor. Ben dedi biraz takılayım buna dedi. Müziği beraber yaptık işte, sözleri ben yazdım, öyle bir şey.
Hı hı. Yaratıcının önüne böyle güzel fırsatlar çıkıyor galiba, değil mi?
Çıkıyor. Ya çıkıyor. Bir gün kar yağarken yapmıştım o Bursa kızı. Bursa kızı havasından belli.
Hı hı.
Şimdi onda melodisini verdi bana.
Hı hı. Hı hı.
Melodi kulağımda.
<laughs>
Şimdi yürüyorum, yürüdükçe böyle kanım temizleniyor tabii.
Hı, tabii.
Kar yağıyor. Böyle bir şey. otuz beş kırk dakika sonra serotonin girmeye başlıyor vücuda.
Hı hı.
Mutluluk hormonu hissediyorsun onu. Koşucu kafası derler ya, o iş.
Evet.
Sonra orada melodi de hep aklıma. Bursa kızı duruşundan belli.
<chuckles> Ay, şahane.
Tok diye geldi. Ta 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 falan. Tam da arkamda kilise var. Beyoğlu'ndaki o meşhur Bulgar kilisesi.
Hı.
Onun önündeyim.
Hı hı.
Sırtımı kiliseye yasladım.
Hı.
Unutacağım yani, bir kayıt yapmam lazım.
<chuckles>
Hemen WhatsApp videoyu açtım. Söyledim söyledim Taşkın abiye mesaj.
<laughs>
Karlar yağıyor falan.
Ay, ne güzel.
Abi dedim böyle bir şey, sen işte bir bak falan. O da hemen şöyle bir hareket yaptı. İkinci kıtasını yaz bu tamam diye.
Oh!
O da öyle çıktı.
Ya, harika işte.
Yani yıllar önce Gülse Birsel'le Avrupa Yakası çekerken de fındık fıstığı yapmıştım öyle. O da Tarkan yüzünden çıkmıştı.
<chuckles> Hı.
Tabii.
<chuckles> Hı.
Tarkan'ı e, bize gelir mi acaba Tarkan dedi son bölüme.
Hı hı.
Sonra Cem Yılmaz gelmişti o sene.
Hı hı.
Ne yapacaksın dedim Tarkan'ı ya, gelir mi adam dedim Amerikalarda falan filan. Ya ne bileyim dedi, bir şarkı söyle falan. Dedim ben sana yaparım öyle şarkı falan. Hadi lan falan filan dedi.
<laughs> Fındık fıstık, o, yorgan yastık.
<laughs> Yap, uygulayıcı yapımda burada oturuyor tamam mı? Ha, fındık var fıstık var masada. Dedim ya bir şişe viskiye yaparım dedim falan.
<chuckles> <chuckles> Şahaneymiş.
Yapımcı da dedi ki burada şu an mı dedi.
Hı hı.
Burada şu an dedim bir şişe viski dedim göster yapacağım.
<chuckles>
Kasayı açtı böyle bir Black Label'ı çıkarttı gösterdi. Böyle bir durdum falan. Böyle bir oynattı omuzlarımı falan. Fındık var, fıstık var.
Hı.
Abi lap diye döküldü. Fındık fıstık ha.
O, yorgan.
Sensin fıstık ha.
<chuckles>
Gülse çıldırdı, hemen gazeteci teybi vardı onu açtılar falan filan.
<laughs> Gazete.
Kaydettiler. Çok güzeldi. Araplara ev kiralamış gibi oldum.
Çok <laughs> Ya.
O zamanlar biliyorsun dört yüz kırk dörtte bir hat, dört yüz kırk dörtte hatlar vardı.
Ucuza gitmişsin, hâlâ şarkı kült. Hı.
E, o hatlara o mesaj atıyordun kontürlü.
Hı hı. Evet, doğru.
O sana fındık fıstığın melodisini yolluyordu. Sen de telefonla ses yapıyordun.
<chuckles> Evet.
Abi bir para geliyor hiç, ben sanki benim e, Bağcılar'da, Gazi Osman Paşa'da falan bazı evlerim var.
Ha. E?
Oralara vermişim sanki birilerine kiraya.
Hadi ya.
Komik komik ufak ufak paralar ama evet canım çok saçma yani.
A, iyi kazandın yani, güzel. <laughs> Çok saçmaymış gerçekten.
Hiç beklediğim bir şey değil yani.
Gerçekten çok saçmaymış. <chuckles> Düet yapmak istediğin biri var mı? Yani yerli yabancı fark etmez.
Vallahi Bir düet yapacağım galiba ben de.
Hı.
Şimdi onu söylemeyeyim çünkü onaylanmadı henüz.
Hı, tamam. Tamam, peki.
Yani diğer sanatçı arkadaşımızın talebi.
Hı hı. Hı.
Ben prensipte çok sevdiğim bir ses olduğu için okey dedim. Ama yok.
Melike Şahin. <laughs> Tamam, önemli, tamam.
Ee, şimdi söylemeyeyim onu.
Tamam canım. Bu yeni müzik, hani yeni rap, yeni nesil çocuklar, takip ediyor musun onları?
Hı. Onlar arabesk müzikal. Şey, arabesk rap yani.
Evet, değil mi? Ara, arabesk rap.
Onu bildiğimiz bir şey o.
Hı hı.
Yani aslında arabeskin biçim değiştirmiş hali.
Sevdiğin var mı? Yani bu çocuk.
Yok.
<laughs> Ha, bakın.
Yok yani hepsini e, çocuk olarak severim.
Ha.
Böyle yaparım.
Hı hı. Hı hı.
E, desteğe, destek veririm.
Hı hı.
E, saygı saygı gösteririm.
Hı hı.
Fakat e, dinlemem. Dinleyebileceğim bir şey değil o. En son Ceza'yı seviyordum yani.
Hı hı. Hı.
Ceza'dan beri Ezel.
Ezel ama Ezel. Hı hı.
Ezel ve Ceza, o ikisinden sonra benim için yok yani.
Evet. Hı hı.
Anlamı yok sözlerin yani. Sözlerin anlamı yok yani.
Bir de çok birbirine aynı gibi geliyor bana.
Evet.
Bir de diyorlar ki bu çok ünlü, çok bu.
Yani o işte bir de Sibel geldi Bozcaada'ya da işte bekliyoruz. Allah sinekler ısırıyor kolonyalara. Yine sinekler ısırır belki de geçer, belki de geçer. Bu bildiğin arabesk yani, anladın mı?
Evet.
Farklı ritimdeki versiyonuyla üst, ara ara geçişler.
<chuckles>
Bunun da kökü aslında Almancı rap.
Evet, şey Ebruli Muharrem.
Yani ha, babalar onlar, onlar tabii onlar iyi yani, anladın mı?
Çok iyi onlar, çok severim.
Esas kökü orası yani.
Kurtar yarım, kurtar yarım.
Tabii canım. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Evet, Demet Akbağ'la oynamayı özledin mi? Eyvah Eyvah serisine bir yenisi daha eklenir mi?
Daha iki gün önce konuştuk Demet ablayla. Ya çok büyük oyuncu yani.
Çok.
Onunla oynamayı özlenmez mi? Hacı ile oynamak gibi bir şey yani. Çok çok kıymetli.
<chuckles>
Eyvah eyvah yapmayacağım. Yani çünkü ben denedim bir ara.
Hı hı. Hı.
O karakter beni terk etmiş. Yani onu ben çok mutlu biçimde bırakmışım.
Hı.
Bir de e, çok kayıplarımız oldu bizim. Yani Tarık abi rahmetli oldu, Zafer abi rahmetli oldu.
Evet.
Ee, aramızda e, yaşını çok aldığı için oynayamayacak durumda olan usta oyuncularımız var.
Hı hı.
Şimdi ben böyle tamamen devam etsin diye e, başka kalıplara sokup bambaşka öykülere gitmek istemiyorum.
Zorlama olur. Hı hı.
E, yani o eski defterleri açmak istemiyorum. Üç sene, şey üç sene diyorum, üç tane yaptık yani, koca üç film var.
Anlıyorum. Yok, evet.
Cehennem Silahı bir, iki, üç gibi düşün yani.
<chuckles> Ama hepsi de tadı damağımızda.
Tamam işte yani o yeter.
Yani gerçekten Gırgıriye serisi gibi. Yani ben mesela moralim bozuk olunca Gırgır'ı açıyorum ya da Eyvah Eyvah açıyorum.
Evet. Evet, ben hayalim yani benim hep e, yeni şeyler yapmaktı.
Hı.
Kendi öz kaynaklarımdan yeni şeyler yapmayı da Bursa Bülbülü'nde bana nasip olduğu için o beni cesaretlendirdi.
Evet, çok güzel oldu. Bursa Bülbülü hatta ki ilk filmin olmalıymış gibi o duyguyu verdi bana.
Evet. Pandemide yazmaya başladım onu.
Hı hı.
Aslında yıllardır kafamızda olan bir filmdi o.
Değil mi?
Yani bir hikayeydi. Başka yerlerden bakmışız hep.
Hı.
Adama mazlum biçimde bakınca, yani bu adam aslında gariban dediğin an film geldi kucağıma yani.
Hı. Yerde.
Çok başka bir adamdı yani.
Ama Demet Akbağ'la başka bir şey olur.
Demet ablayla her zaman her şey olabilir.
Evet.
Yani ihtiyacın var kadına bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir kast, öyle bir kast, öyle bir şey, şey yazarsın ki dersin ki bunu Demet Hanım'dan başka kimse oynayamaz.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
Hep de öyle olmuştur yani.
Hı hı.
Peki Cem Yılmaz bir Ata Demirer filminde oynar mı?
Cem'e sor vallahi. Cem'le biz arada mesajlaşıyoruz falan filan, böyle gülüşüyoruz falan filan ama e, yani
<laughs> Oynatır mı Ata Demirer? Hı hı. Sana takılıyor ya, git be ya gel be ya yapınca Ata Demirer filmi oluyor diye. Ata Demirer sineması oluyor diye.
sağ olsun. Geçenlerde bir karakter yaptı, buna bayılmış.
Hı.
Instagram'da var ya, en güzelini sen yapıyorsun diye.
Hı. <laughs> Evet. Çok.
Yani şey bizi aslında yani e, aynı bu Ertem Eğilmez gibi bir şey lazım bize.
Hı.
O rahmetli gibi bir reis lazım ki o bir de böyle güzel bir bir senaryo getirsin.
Hı hı.
Hiç kimsenin, hiçbirimizin dokunmadığı.
Of, şahane olur.
Çocuklar bunu hani siz ellili yaşlarınıza geldiniz.
Hadi artık.
Gitmeden hadi oğlum şunu bir ustalık eseri hep beraber bir neşeli günler bir daha yapalım falan gibi.
<chuckles> Bir ustalık eseri. <chuckles> Ay, ay ağlarım.
Öyle bir şeyde ancak birlikte olabiliriz gibi. Yoksa birbirimizin projelerinde birbirimize ihtiyaç duyacağımızı pek düşünmüyorum ben yani.
Ağlarım. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Akla hemen başka oyuncular gelir çünkü genelde yani.
Tabii. Ama bak Beyaz Şov da geri dönüyor.
E, o iyi bir şey.
<chuckles> İyi bir şey bence de. Çok özledik.
Evet ya. Beyaz'a da iyi gelir. Güzel olur yani.
Hı hı.
O da özlemiştir.
Kesinlikle. Şu anda aşırı ünlüsün ya. Bu ünlülük durumuyla başa çıkmak zorluyor mu zaman?
Ben mi aşırı ünlüyüm?
Ne kaç yani? <chuckles> Aşırı aşırı ünlüsün.
Aa, ay senelerce seviştiler.
<laughs> Durumuyla başa çıkmak.
Sen bu lafın e, hikayesini biliyor musun?
Nedir? Anlatırsan sevinirim.
Bizim aile içinde falanca star, hadi söyleyeyim onu da.
Hı. Hı. Ha.
Kadir İnanır Uludağ'a geldi.
Hı. Hı.
Annemler de böyle gün yapıyor. Kadir Bey'in de bir e, birlikte olduğu bir hanımefendi, o da gel, gelmiş o zaman.
Hı hı. Hı.
Tabii seksenlerden bahsediyorum.
Hı hı.
İsimleri hatırlamıyorum falan. Ay dedi annemin kız arkadaşı çok hayran Kadir İnanır'a.
Hı.
Ay dedi Kadir gelmiş dedi Uludağ dedi. Kadir Madir deme dedi adama dedi. Sanki dedi yavuklun gibi dedi.
<chuckles>
Sevgilisiyle gelmiş dedi. Gelmişse sana mı gelmiş dedi. Ay dedi sevgilisi mi onun o dedi. Aa bilmiyor musun dedi annem. Senelerce seviştiler dedi.
<laughs> Ne nihane ya.
Çünkü o zamanlar öyle denirdi. Yani sevişerek evlendiler, senelerce sevişti.
Tabii, sevişiyorlar.
Aslında o hani flört ediyorlar demek.
Tabii, evet. Birbirlerini çok seviyorlar demek istiyor.
Fakat ben tabii benim cennetten kovulma anım bu. Ben onu başka türlü anladım ve beş yaşındaydım ve böyle yaptım.
<chuckles>
<laughs> Ve o an benim böyle büyüdüğümü fark ettiler ve beni attılar evden. Bir salçalı ekmek dışarı.
Anladılar. <chuckles>
Yani elma yerine ben salçalı ekmeği ısırdım. Senelerce seviştiler. Cennetten kovuldum. Ben ne güzel laf dinliyordum. Tabii benim üç tane teyzem var.
<chuckles> Oh, tabii canım.
Beni karılar büyüttü yani. Tabii.
Orada ne malzeme biriktirmişsindir sen.
Tabii. Aa, senelerce seviştiler.
Aşırı. <chuckles> Hâlâ da <chuckles> Tamam, bunu kullanırım.
Tamam. Tabii.
Peki. Böyle kısa kısa sorularım var. Ondan sonra, e, yani rahatlamayla ilgili.
Hı.
Seni en rahatlatan film? Yani böyle en gergin zamanlarında açtığın, e, izlediğin.
Hı. Bütün Şener Şen filmleri.
Hı hı. Seni en rahatlatan şarkı, müzik türü.
Müzik türü.
Hı hı. Şarkı da olur spesifik varsa.
Ee, şey.
Klasik caz.
Hmm.
Ve şey, Eleni Karandrio besteleri.
Hmm.
Eternity and a Day falan, Ulis'in Bakışı.
Hı hı. Yemek?
Eternity and a Day'i biri, biri alabilirim. Bir de Si minör Sonat.
Hı. Tamam.
Ayşe.
Hı, çok güzel. Yemek?
Değil?
En rahatlatan yemek.
Ha. Mantı. Hıngal.
Oh. <laughs> Ne?
Ama biz Ahıskalıyız ya.
Ingal mı?
Anne tarafım benim Ahıskalı. Tabii orada hıngal denir.
Hı. Büyük mü?
Tabii büyük.
Hı, öf.
İçinde koyunlar, keçiler.
Oh, <laughs> çok çok.
Çok fena. Üstüne bir sarımsaklı yoğurt, bir tereyağı.
Ah. Yani acıktık. En rahat tamam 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 bitiyor.
Hadi bitir de bir duble bir şey içelim anam.
En rahatlatan renk.
Mavi.
Mavi tabii. En rahatlatan spor. Yüzmek herhalde.
Dalış.
Dalış. En rahatlatan dans.
Ee, barda kız tavlamak için yapılan dans.
<laughs> Ne o? Yengeç dansı.
Yok öyle bir dans işte. Böyle abuk sabuk şeyler.
<laughs> Peki en rahatlatan şehir. Ada mı ya da Bozcaada ya da Bozcaada.
Bozcaada.
En rahatlatan içki.
Black Label.
En rahatlatan e, koku.
Ee, baharda bu adanın bir kokusu var. Burada çemen otları var.
Hı. Hı hı.
O çemen otlarıyla işte yeni çıkan gelincikler ve taze çimler birbirine karışıyor.
Hı hı.
Ee, genelde şeyde de vardır. Mesela Kinidos, Ayvalık falan böyle Erdek'e kadar falan bu Kuzey Ege, Akdeniz enleminde ve Marmara, Güney Marmara'da olan bir kokudur.
Hı. Hı hı. Hı hı.
O beni delirtir yani.
Hı. Peki en rahatlatan görünce erkek ünlü ve kadın ünlüyü soracağım.
Erkek ünlü.
Ünlü, evet.
Metin Akpınar.
Öf.
Çok rahatlarım görünce.
Usta, usta.
Çok severim yani gerçekten.
Usta, aynen ben de.
Büyük usta.
Kadın?
Kadın ünlü beni rahatlatması açısındansa eğer ee, Ayşenil Şamlıoğlu.
Hı hı. Oh, çok tatlı. Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Çok pamuk gibi oldum vallahi. Ne olursan ol, rahat olun yeni bölümünde konuğumuz Ata Demirer'di. Çok güldürdün, çok rahatlattın. İyi ki de Ata, iyi ki Bozcaada. Hadi biz rakıya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En güzelini biz yapıyoruz.
<laughs> Hoşçakalın.
Bye bye.